Geçen bölümde maaşlı personellerin ön kayıt işlemini görmüştük. Bu bölümde YEVMİYEYLE çalışan personellerin kayıt işlemini göreceğiz. Geçen bölüme devam ettiğimizi varsayalım. Bu durumda yevmiyeli personel seçeneğini onaylı duruma getiririm. Görüntüye ilk defa bu çalışma türünde kayıt yapıldığı için boş bir liste gelecektir. Evet, bu durumda artık yevmiyeli olan çalışan elemanların isimlerini siyah hücreye girmeye başlayalım. Yapacağımız şey bundan evvelki yapılan aynısıdır. Boş yerlerdeki gerekli hücreleri doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklayıp işlemi sonlandırmaktır. Yapalım şimdi. Ayşe kalsın. Yeni bir eleman daha girelim. Halil kalsın. Bir tane daha girelim. Emre Kondu. Bir işçi daha girelim. Tarık Tanın.
Evet, burada dikkat ederseniz 2025 yılında yapılan işlem için girişler 2024'te olduğu için ona göre ayarlama yapılmıştır. Bu tarih yazımı örneğini bundan evvelki kısımda, yani giriş sayfasında anlatılmıştır. Oradan detaylı olarak bunu buradan görmek mümkün olacaktır. Bu bölümün anlatımını da burada sonlandırıyorum.